Arkadaşlar şimdi geldik bu Hazreti Ali kayasının, büyük bu kaya bloğunun en meşhur yerine, meşhur deliği. Bizim arkadaş da burada tek teklerin peşine düşmüş. Burası eski bir yerleşim yeri olduğu için şu, şu kayanın deliği arkadaşlar çok meşhurdur. İçinde durduğunuz zaman çok tuhaf bir şekilde bir ses gelmez size. Sadece esen rüzgarın sesi gelir. Çok muazzam serinlikte, yüksek hakim bir yerde. İçinde beş dakika oturduğunuzda inanın iki üç saatlik uyku sesine denk oluyorsunuz. Çok hakim bir yerde. Şu anda çok muazzam oymaları da var. Şu oymalar arkadaşlar. İçinde çok muazzam oymaları var. Sıralı şekilde. Hmm. Şu alt tarafta da oymalar var arkadaşlar. Şu anda sesin gelmediği yerdeyiz. Evet. Bana ses geliyor gibi geldi. Ama tabii rüzgar sesi var. Rüzgar sesi. Epey bir rüzgar sesi var ama bana ses geliyor gibi geldi. Şu anda normalde bize sesin gelmemesi gereken yerdeyiz arkadaşlar. Ama ben sesleri duyuyor gibiyim. Bilmiyorum, siz de duyuyor musunuz bilmiyorum ama ben sesi duyuyor gibiyim. Şuraya oyma yapmışlar arkadaşlar. Çok güzel bir oyma. Şurada da aynı oyma var. Şuradan aşağı insek mi?
Aşağı iniyorum. Oh. Meşhur Hazreti Ali kayalıklarından kayıp düşmeyelim. Bu sakat ayakla kaysak. Sopayı aşağıya attım arkadaşlar. Elimi kullanabilmek için. Evet, bu deliğin bir de yan karşı taraftan görünüşünü onu da çekeceğim. Sopayı aşağıya attım ki elimi kullanabileyim diye. Aşağıya iniyoruz. Evet. Ama çok çok ama çok muazzam bir görüntüsü var arkadaşlar. Bu büyük kaya bloğunun altında olmak insanı böyle sana böyle bir şey veriyor. Çok heybetli bir kaya. Çok güçlü, çok heybetli. Çok muazzam bir kaya. İnsana böyle bir ürketiyor insanı. Gerçekten ürke, ürketiyor. Yani insanın içine bir ürperti geliyor. Kayanın büyüklüğünden dolayı, muazzamlığından, gücünden dolayı insan böyle bir ürperiyor. Şurada da çok güzel üçlü bir oyma var arkadaşlar. Artık doğal mıdır yoksa yani <coughs> şimdi bu yan tarafa doğru gideceğim. Arkadaşlar kayda değer bir şey bulursam oraları da size çekeceğim. Şu anda küçük bir ara veriyorum. Oo, bu ne? Binlerce tonluk bir kaya. Ana blok kayadan kopmuş ve incecik bir şeyin üstünde duruyor arkadaşlar. Yani üç yüz belki de dört yüz tonluk bir kaya. En az en az üç yüz dört yüz tonluk bir kaya. Üstünde ağaç çıkmış bile görüyorsunuz arkadaşlar. Kopmuş ve küçücük, incecik bir kenarının üzerinde duruyor. Tabi bir taraftan da diğer kayaya yaslanmış bir şekilde. Şimdi içinden geçiyorum. Oo, güzel, muazzam. Böyle harika bir şey. Arkadaşlar böyle ortamlarda yaşamak, böyle ortamlarda gezmek gerçekten bana müthiş böyle bir zevk veriyor. Çok hoşuma gidiyor böyle doğal ortamlarda gezmek.
Evet. Bu da kaya ikiye ayrılmış. İçinden sular akmış aşağıya doğru. Çok büyük kaya blokları. Muazzam bir manzara, muazzam bir doğal, muazzam güzellik. Arkadaşlar. Şimdi tekrar küçük bir ara. Arkadaşlar güzel ilginç bir yere geldim. Evet. Burada da güzel bazı oymalar var. Burada da güzel bazı oymalar var. Onun için burada bir merdiven var. Deliği delmişler. Arkada bir şey olup olmadığını kontrol etmek için. Burada bir merdiven var. Arkadaşlar burada bir tür mağara yapmışlar galiba. Bir çeşit mağara gibi bir şey. Burası sanki bir taş ocağı. Buradan taş kesmişler gibi geldi bana. Evet. Arkadaşlar bu güzel manzarayı görüyorsunuz. Yüzde yüz mis, insan eli, insan elinden birazcık geçmiş bir doğa görüyorsunuz. Şu anda şu yukarıya çıkıp bir ara daha vereceğim. Burasını da insanlar yapmış. İnsanlar kazmış.
Evet. Buralar galiba buradaki insanların yaşadıkları yer. O alt taraf, arka taraflar mezarlık arkadaşlar. Buralar da yaşadıkları yer. Oo, bakın ne buldum arkadaşlar. Burada bir mezar var şu yukarıda. Aha, şimdi ben oraya gidip, burası da güzel oymalar. Şu yukarıda mezar var. Mezar mıdır yoksa normal yaşam yeri midir? Şimdi ona bakacağız. Biraz tırmanış. Evet. Arkadaşlar. Galiba burası bunların yaşadıkları yer. Evet. Küçük, küçük bir yaşam alanı mı? Küçük bir oyma arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu bir bekçi kulübesi bir şimdi hakim bir, bir noktada değil. Bir zahirelik olabilir. Serin bir yerde olduğu için içine mesela av hayvanlarını kokmasın diye, çabuk kokmasın diye daha doğrusu böyle yüksek serin yerlerde av hayvanlarını, yiyeceklerini koymak için oluşturdukları kiler gibi bir şey bu. Arkadaşlar mutlaka öyle bir şeydir. Burada da çok güzel oymalar var. Evet. Burada harika oymalar var. Evet. Burası yaşam alanı arkadaşlar. Artık burasının kesin yaşam alanı olduğunu kesin olarak anlıyoruz. Burası buradaki insanların içinde yaşadıkları yaşam alanları. Evet. Hmm. Belli havalandırması da var. Evet. Burası onların yaşam alanları. Kesin. Hmm. Normalde yaşadıkları işte yataklarını, yorganlarını, yatak yorganları dedikleri dediğimizde şeydi arkadaşlar, bu ot, saman, samanları altlarına koyarlardı. Üstüne bir post koyarlardı. O şekilde üstünde yatarlardı. O onların yatakları olurdu. Veyahut da ağaç, ağaç yaprakları.
Ağaç yapraklarının üstüne bir post, bir hasır sererlerdi ve o şekilde üstünde yatarlardı. Burası da muhtemelen yemeklerini yaptıkları, yemeklerini yaptıkları, çocuklarını, çocuklarının oynadığı çok ama çok korunaklı bir yer. Yani buradan daha korunaklı hiçbir şekilde bir yer bulamazsınız arkadaşlar. Yırtıcı hayvanların da buraya gelmesi çok zordur. Yani kurt olsun, aslan olsun, kaplan olsun. Burada, şurada durduğum yerde mızraklı bir kişinin durduğunu düşünün. Hiçbir şekilde ne bir aslan, ne bir kaplan, ne bir kurt, yani bir tanesi değil yirmi tanesi de aynı anda saldırsa buraya giremezler. Buraya girmeleri çok zordur. Yani çünkü bu, daya, bu kayalıkları tırmanacaklar. Ve bu kayalıklar da on metrelik yüksekliği var ha arkadaşlar, öyle şey yapmayın. Oradan oraya, oradan oraya, buradan bir mızrağı sapladığında tak aşağıya yuvarlanır gider. Burası en korunaklı, en güzel yer. Bir de yüksek. Şunun yüksekliğine bakın. Oo, kırk metre var yüksekliği. Rahat rahat kırk metre var. Arkadaşlar çok muazzam. Böyle bir yeri herhalde yani ne bileyim birçoğumuz ömrümüzün sonuna kadar böyle bir yeri göremeyiz. Evet. Sonunda buradaki insanların yaşadıkları yaşam alanlarını da buradan görmüş olduk arkadaşlar. Burası onların yaşam alanlarıydı. Evet, çok güzel. Arkadaşlar, bu Hazreti Ali kayalıklarının bölgesinde yürüyüşümüze devam ediyoruz. Buralarda böyle bir sürü mezarlık var. Arkadaşlar şuraya bir bakın. Bu da bir mezarlığın, bu çökmüş arkadaşlar. Mezarlığın girişi şuradan yan taraftan. Burası zamanla çökmüş. Asıl mezarlığın girişi şuradan arkadaşlar. Bakın. Hı hı. İçinde odalar olan, içinde bir sürü oda olan güzel bir mezarlık burası. Görüyorsunuz. Böyle bir şeyi büyük ihtimalle daha hiçbiriniz bir yerde görmemişsinizdir arkadaşlar. Ben şimdi dizimden dolayı içeri giremiyorum tabii. Oh, oh tekrar yüzüstü yatıp arkadaşlar görüyorsunuz. Muazzam bir aile mezarlığı.
Şuradan odacıklar halinde bu şekilde odacıklara bölünmüş ve bu ölüler elleri ayakları bağlanarak cenin haline getirilip oraya yatırılıyordu arkadaşlar. Bu şekilde buraya gömüler yapılıyordu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel, çok büyük bir mezar. Bu aile mezarı arkadaşlar. Bütün aile fertlerinin içine gömüldüğü bir aile mezarı. Bu tip mezarlarda arkadaşlar değerli bir şey bulmak çok zordur. Yani değerli metal, değerli altın, gümüş, bronz, heykel falan bulmak çok zordur. Niye diyeceksiniz? Çünkü bu türlü bu tür mezarlar çok açılıyordu. Şimdi düşünün, dede gömüldü buraya. E dededen sonra diyelim ki baba, o öldü. Babayı da bu mezarı açıp içine gömeceklerdi. Gömdüler daha doğrusu. Babadan sonra diyelim ki oğul öldü. Tekrar açıp oğlu içine gömüyorlardı. Bu şekilde böyle aile mezarlığı olduğu için dede, baba, babanın oğlu, belki dedenin diğer oğlu, diğer oğlu, hani e, hani amcalar, onların çocukları bu şekilde arka arkaya bu şekilde gömüldüler ve bu tür aile mezarlarında genelde değerli bir şey olmaz. Çünkü sürekli açılıyor. Sürekli açıldığı için değerli bir şey olmaz. Biz şu anda burada bir operasyon yapıyoruz. Buraya biz daha önce bir gelip inceleme yapmıştık. Şu anda bizim arkadaşımız Hacı kolay gelsin.
Sağ ol.
Nasıl gidiyor?
Yani şurada bir ayrı ayrı bir odanın girişini gördük.
Tamam.
Vurduk biraz.
Aç aç.
Bakacağız.
Aç aç.
Nasıl olacak? Böyle gidiyor. Boşluk var.
Boşluk var değil mi? Oradan aşağıya doğru in. Aşağıya doğru in. O şekilde ha. Arkadaşlar burası da az önceki, az önce size gösterdiğim mezar gibi bir mezar. Burası da oda mezar. Şöyle görüyorsunuz. Böyle kişiye has bir kabin. Şurada da bir kişiye has bir kabin. Bunlar böyle oda mezar. Ve bu, bu mezarın bir özelliği arkadaşlar tamamen sıva. Tamamen. Yani mezarın tamamını sıva yapmışlar. Yani bu lider mezarı.
Önder, lider mezarı olduğu için çok özenli bir şekilde tamamen tavanından tutun ta aşağısına kadar hepsini sıvalamışlar. Yani normalde mezarların içinde murç izi, şey izi, keski izi falan olur ya. Bunlarda hiçbir şey yok. Olduğu gibi sıva. Horasan harcından güzel kaliteli bir şekilde sıva yapmışlar. Onun için mezar çok güzel böyle temiz kalmış. Yani herhangi bir deformeye falan uğramamış. Ay ay, biz şu anda burada çalışıyoruz. Ben kafamı vurdum. Hı hı. Hı hı. Yorulursan haber ver. Ben baş şey yapacağım.
İnceleyelim mi?
İncele incele. Aç ışığını. Hı.
Vallahi bak sanki şurası.
Aşağıya doğru inmen lazım.
Hocam.
Aşağıya doğru inmen lazım. Tamam. Oradan yukarıya doğru değil, aşağıya doğru ineceksin.
Bakalım.
Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu anda çalışmamız devam ediyor. Hı hı. Şu anda çalışmamız devam ediyor. Kapak vurduk orada. Resmen kapak.
Şuradan biraz vereyim mi?
Yok yok yok, oradan keski sıkışır oraya. O kapağın üst tarafıdır.
Belki içine girer.
Vallahi bir dene. Keski sıkışırsa diğer keskiyle çıkarırız.
Çıkarırız. Eğer boşluk varsa öbür tarafa girer.
Hmm. Wow, attı zaten.
He?
Dışarıya doğru attı.
Hadi ya.
He he, iyidir iyidir, vur vur. Sen büyük çekici kullanıyorsun, yorulursun çabuk ha.
Yok.
Tamam, çıkar şimdi o keskiyi. Çıkarabilir misin? Bu sağa sola vur, sağdan soldan vur.
İçine gir. İçine girer diyor.
E, gir biraz daha girdirsin.
Sokacağım içine.
Arkadaşlar, akşam oldu. Biz şu anda gidiyoruz. Kazımız yarıda kaldı. Epey bir kazdık ama yarıda kaldı. Yarın gelip aynı şekilde devam edeceğiz inşallah. Şimdilik Allah'a emanet olun.